Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün telefonda oyun oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Birazcık kırık olabilir. Diyor ki.
Evet, rakip bekleniyor.
Evet.
Arkadaşlar bunun adını söyleyeceğim. P E S iki bin yirmi bir.
yirmi bir.
Ama biz P E S iki bin yirmi ikideyiz. Ama P E S iki bin yirmi bir koymuşlar.
Bir.
Neden?
Arkadaşlar biz şu anda Fransa mıyız?
Evet, Fransa'yız. Ben kendimi Fransa seçtim. Ve adıma Lionel Messi koydum.
Lionel Messi.
Evet.
Wow.
Aslında Ronaldo koyacaktım da. Ronaldo'yu ben çok seviyorum. Ronaldo en güçlü oyuncu. Onu koyacaktım da koyamadım. Evet. O rakibimiz de Fransa. Bakın arkadaşlar, bizim takım şöyle.
Uuu.
Takım ruhu doksan. Öbür tak öbür öbür ikisine bakalım. Onda da Coman var. on iki de güzel takım. Hadi geçelim maça. Arkadaşlar şimdi geliyoruz.
Haydi. Evet arkadaşlar geri geldik.
Evet arkadaşlar, Fransa Fransa'ya karşı nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
Hiç bilmiyoruz.
Gözüküyor mu?
Evet.
Şu kamerayı biraz yakınlaştırayım mı? Ben yakınlaştırırım.
Tamam.
Gene kamera ayarları. Böyle mi olsun? Böyle mi olsun?
Böyle olsun.
Tamam arkadaşlar, şimdi görür. Arkadaşlar şimdi çok güzel göreceksiniz. Nasıl arkadaşlar?
Birazcık bulanık gözükebilir ama sen oyna.
Kante. Kante'den Hernandez. Hernandez'den Embo. Embo'dan Benzema. Aldı topu. Vur. Gol arkadaşlar. Gol attık. Karim Benzema'yla. Çok güzel bir gol. Siz, sen oyun oynayabilirsin arkadaşlarla.
Evet arkadaşlar gerçekten
Video, video durdurup oynayabilirsin arkadaşlarla oyun.
Evet arkadaşlar mükemmel bir oyun ama ben maç çekmek istiyorum. Bu arada videomuza
Bakın arkadaşlar yukarıya. Yukarıda bir sıfır Fransa, yani benim.
evet şurada yazıyor.
Kante. Kante'den
Fransa Fransa nasıl oluyor?
Embo. Embo ama. Arkadaşlar Embo diyorum yani Embo derken yani Mbappe, öyle takma isim koydum. Rabiot. Arkadaşlar biz bu arada, ben bu arada siyahım, siyah.
Kamerayı uzun ya, ya gol yedim. Neyse, İstersen kamerayı yakınlaştırabilirim birazcık.
Beyaz takım.
Evet. Birazcık daha da yakınlaştırayım kamerayı. Orta mesafe. Nasıl? Böyle.
Hı hı.
Böyle nasıl?
Güzel.
Rabiot. Rabiot'tan Embo. Embo ama Pavard tuttu be. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aferin Kante. Kante'den Pogba. Pogba'dan efsane pas ama Benzema. Tut be güzelim ya. Arkadaşlar bir bir görüyorsunuz ki skor bir bir. Şu ana kadar skor. Kimpembe. Kimpembe'den uzun bir top. Hernandez. Hernandez'den Varan.